İTÜ Çekirdek'in girişimlere sağladığı katkılar dünyada ve ülkemizde olabildiğince yüksek yatırımlar almalarına ve insanlara, şirketlere yardımcı olmalarına sağlıyor. Biz de bu hızlı çıktıları ve dinamik yapıyı kullanmak istedik. Kendilerinden, iletişimlerinden ve geri dönüşlerinden oldukça memnunuz. Bu sayede tanıştık ve süreçlerimizi devam ettiriyoruz. Hayat olarak işimizi dünyada en iyi yapan firmalardan biriyiz. Teknoloji Geliştirme Direktörlüğü olarak da FMCG sektöründeki ilkiz. Bu demek oluyor ki işimizi çok iyi yapıyoruz ve öncüyüz. Teknokent girişimleriyle de bir araya gelerek finans, enerji ve otomotiv gibi sektörlerde olduğu gibi kimya alanında da ilk olmak istiyoruz. Ve kimya alanında girişimleri de elde ederek kimya dikeyi oluşturarak sektördeki öncü ve ilk yapıyı kurmak istiyoruz. Bu otomotiv, enerji ve finans gibi sektörlerdeki girişimlerin şimdiye kadar yaptığı katkıların hepsine farkındayız. Kimya alanında da girişimleri bekliyoruz ve hızlı bir şekilde büyümek istiyoruz. Çekirdek girişimleri kolektif bir iş zekasıyla çalışmakta ve biz bu iş zekasını çok fazla destekliyoruz. Firmalar kendi işlerinde çalışırlarken ilk amaçları önce birbirlerine yardım etmek, bilginin aktarılmasını sağlamak ve sonra hızlıca iş çıktısı sağlamak. Bu bizi oldukça heyecanlandırıyor. Verdiğimiz işleri, taleplerimizi çok hızlı bir şekilde şekillendirip bize hızlı bir dönüş sağlıyorlar. Buradaki en büyük amaç kendi iş çıktılarını hızlı şekilde tamamlamak ve arı kovanı gibi çalışan sistemde kovanı güçlü tutmak.
Öncelikli olarak Hayat Kimya 1987 yılında kurulan bir FMCG şirketi. Ev bakım, kadın sağlığı, hijyen, bebek bakım ve hayvan bakım, temizlik kağıtları gibi sektörlerde rol almaktayız. 5 kıtada 100'ün üzerindeki ülkeye ihracat yapmaktayız. Özellikle 8 ülkedeki 26 üretim tesisimizle birlikte 10.000 üzerinde çalışan var. Tam da bizim bu teknoloji geliştirme ekibi tüm bu sahalara hizmet eden, öncü ürün ve teknolojiyi geliştiren, minimum karbon ayak izi ve maksimum tesis verimliliği hedefiyle kurulan bir şirket. Bu kapsamda da çeşitli projelerimiz bulunuyor. Aslında bu ekosisteme girmemizdeki iki temel sebep, ilki çözüm bulamadığımız ve hızlı çözümlemek istediğimiz use case'leri burada tanıştığımız ekosistem startuplarla birlikte de birleştirerek yeni çözümler bulmak. Buna özellikle request pull diyoruz. Bir diğeri ise buradan öğrendiğimiz yeni teknolojilerle veya yeni fikirlerle şirketimize geri dönüp burada yeni teknolojileri ve yeni ürünleri, ekipmanları ortaya çıkarmayı hedefliyoruz. Buna da teknoloji driven olarak adlandırıyoruz. Burada bizler genellikle daha çok hep ürün performansına odaklanırız. Yani en iyi ürünler olsun diye. Fakat bu inovasyonun yüksek olması her zaman bize Firmamıza ve EBITDA sağlamıyor. Burada şunu örnek vermek isterim. Dublin'in 10 Types of Innovation teoremi vardır. Burada inovasyonun hem ürün performansına, karlılık modeline, marka değerine veyahut da hizmet modelindeki yapılabilen farklı inovasyon türlerinden bahsediliyor. Aslında inovasyon dediğimi bizler hep aklımıza ürünün en iyi şekilde ortaya çıkması geliyor. Bu tabii ki de böyle değildir. Yani özetle şunu söylemek istiyorum. Bizler şirket olarak startup firmalardan temel beklentimiz kendimize sağlayabileceğimiz, ülkemize sağlayabileceğimiz maksimum kazancı sağlama yönünde gidiyoruz. Firmalardan öncelikle beklentilerimiz çevik olmaları, açık iletişime sahip olmaları, aradığımızda ve onların bizi aradığında erişebiliyor olmamız ve aynı zamanda da gizlilik bizim olmazsa olmazlarımızdan. Bununla birlikte inovasyonun özellikle ticarileşme potansiyeli bizim için en önemli unsur.
İTÜ'nün köklü akademik birikimi ve araştırma gücüyle işbirliği içerisinde yeni teknolojileri lokal potansiyellere entegre ederek katma değerli projelere dönüştürmek şirketimiz Hayat Kimya'yı benzersiz bir konuma taşımaktadır. Oluşan sinerji ile yerel insan kaynağının uzmanlığından faydalanarak bölgesel inovasyonun önü açılmaktadır. Bu vesileyle ülkemizin teknoloji üretim merkezi konumuna yükselmesini destekleme hedefi bizim için bir motivasyon kaynağıdır. Geleceğe dönük önemli hedeflerimizden biri her yıl artan sayıda proje ve patentlerle İTÜ Çekirdek işbirliğimizi daha ileri taşımaktır. Ayrıca inovasyonun önündeki engelleri erken tespit edebilmek için Innovation Scouting çalışmalarımızı daha sistemli hale getirerek henüz potansiyelini gösterememiş girişimlerin kendini duyurmasına imkan tanımak istiyoruz. Hayat Use Case havuzu kapsamında planladığımız problem odaklı multidisipliner workshoplarla Use Case'de gerçek ihtiyaçlara yönelik çözümler geliştirmeyi hedefliyoruz. Bu vizyonda bize alan açtığınız ve bu değerli topluluğa öncülük ettiğiniz için İTÜ Çekirdek'e teşekkür ederiz.